Diğer telefonumuzu alalım. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hayat Oğuz. Hayat mı isminiz?
Evet. Evet, adım Hayat.
Hayat. Allahu Teala'nın verdiği isimlerden biri hayattır, biliyor musunuz?
Ay ne kadar sevindim hocam, bunu hiç duymamıştım.
Niye duymadınız? Şimdi
Şöyle duyuyordum. Ay ne kadar güzel ismin var diyorlar. Anne bu ismi sana kim koydu diyorum, babam koydu diyorum. Çok güzel diyor herkes. Ama bu sizin son söylediğinizi duymamıştım.
Evet, ispatı da şudur. Zekeriya aleyhisselam 100 yaşından sonra 120 yaşında Cenab-ı Hak ona dedi ki senin bir evladın olacak. Ya Rabbi benim nasıl evladım olur? Ben kötürüm bir adamım. Sen o gün konuşamayacaksın. 3 gün insanlarla konuşamayacaksın, işaretleşeceksin. İşte o senin oğlun olacağı, çocuğun olacağına bir delildir dedi ve oğlan olacak çocuğuna da adı Yahya olacaktır diye Cenab-ı Hak Yahya ismini verdi. Yahya nedir? Yahya'nın bir diğer Türkçesi de hayattır. Yaşayan demektir, hayat demektir. Hayat çok güzel isimdir. Benim sevdiğim isimlerden biri Barış'tır. Bir diğeri de Hayat, Yahya.
İyisi mi?
Bunlar güzel isimlerdir. Allah mübarek eylesin isminizi.
Allah babamdan razı olsun.
Amin. Çocuk da var yanınızda herhalde.
Torunum var yanımda.
Hay maşallah. Hay Kayra.
Kayra torunum var. Hep beraber seyrediyoruz sizi.
Evet, o da Türk büyüklerine verilen isimlerden biridir. Kayra, ben de zaman zaman isim koyarken onlardan söylüyorum.
Evet.
Peki.
Ertuğrul Kayra. Takdir aldı hocam 4.
O çok güzel. Aferin.
sınıfta.
Aferin, güzel. Ben şimdi harçlık vereyim diyeceğim ama yanımda değil. Ona güzel bir harçlık verin maşallah. Peki, buyurun.
Artık kendi de dinliyor, bilmiyorum nasıl yaparsınız.
Gözlerinden öperim Ertuğrul Kayra.
O da sizi öpüyor ellerinizden.
Evet. Ya işte Adana'ya gelince görüşelim. Ya da siz buraya geldiğinizde.
İnşallah Adana'ya geldiniz ama ben size gelemedim. Benim biraz yatağa bağımlı eşim var.
Allah şifa versin. Selam söyleyeyim. Buyurun.
Ona bakıyorum.
Dinliyorum. Allah şifa versin. Selam söyleyeyim ben de.
Amin.
Buyurun efendim.
Aleykümselam. O da değil. Hocam şimdi annem Düzce'de oturuyordu.
Sorunuz vardı. Heh. Ses kesildi herhalde. Buyurun.
Annem Düzce'de oturuyor.
Evet.
Kışın Adana'ya benim yanıma geliyor. Eşim emniyetçiydi. Burada görev yapıyordu.
Hı hı.
Emekli olduk. Şimdi yerleştik birazcık oturuyoruz. Annem yanıma geldiği zaman kışın, işte yazın hava ısınınca Düzce'ye götürüyoruz. Evini çok istiyordu.
Tamam.
Ama nasıl anlatayım? Geldiği zaman böyle biz üç kardeş hepimiz titriyoruz annemizin üzerine.
Hı hı.
Çok değer veriyoruz, çok seviyoruz. Allah annemden de razı olsun. Annemi kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Akşam 40'ıydı annemin.
Allah rahmet eylesin.
Duanızı da bekliyorum. Babamızı da kaybettik. Babam öldükten sonra elleri üstümüzdeydi annemin.
Allah mekanı cennet eylesin.
Her türlü destek oluyordu bize.
Evet.
Ben annem benim yanımdayken hep böyle çoraplarını falan giydirirken ayaklarının altını öperdim. Kızım dur yapma ne yapıyorsun falan. Yok anne ben öyle bir tavsiye aldım. Ben senin ayağının altını öperim deyip öperdim böyle. Annem hani ölünce işte 40 gün önce gittim Düzce'ye, inanın böyle sevdim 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 böyle yani daha mezara girmeden öptüm. Yani hala daha inanın annem çok farklı bir anneydi. Çok güzel eğitti yetiştirdi bizi. Okuttu. Allah razı olsun babamdan da annemden de. Ben şimdi annemin babamın adına Afrika'da kuyu açımına destek olmak istiyorum. Bu ne derece doğru? Böyle bir grup buldum fakat katılmadım henüz. Sizden bir güzel cevap bekliyorum.
Çok hayırlı olur. Sadaka-i cariye yerine geçer. O kuyudan kim su içerse, kim istifade ederse anne babanıza her gün, her an sevap yazılır. Bundan daha kıymetli hediyelerden çok az olur. Yani çok kıymetli bir hediye yapmış olursunuz. Hayırlı olsun. Gücünüz yeterse hiç ihmal etmeyin.
Ben
Hemen bir an önce yaptırın inşallah.
evet bir an önce yaptıracağım. Sizden cevap bekliyordum hocam.
Tamam.
Başka daha nasıl bir dualar yapayım? Çünkü tamamen dünya ile ben ilişkimi kesmişim. Aslında çalışıyorum da. Belediyede meslek edindirmelerde öğretmenlik de yapıyorum. El becerileri öğretiyorum yani.
Dünyayla ilişkiyi kesmek yok.
Ama şöyle kesmek diyorum. Yani dünya malında gözüm yok.
O ayrı, evet, ama çalışacağız.
Ha, o açıdan dünya ile ilişkimi yani yanlış söylemiş olabilirim.
Çalışacağız. Evet.
Siz <laughs> doğrultuyorsunuz.
Burada dünya ahiretin tarlasıdır. Ne ekersen onu biçersin.
Tabii tabii evet çok da okurum.
Fırsat varken kazanacaksınız, hayra sarf edeceksiniz. Ne güzel olur. O mal size karşılayacak inşallah.
Evet. Hep evet hep başka nasıl dualar yapayım hocam?
Anne babaya da sevap olur. Allah'a emanet olun.
Ben annem babamı çok mutlu etmek istiyorum.
Her yaptığınız yerine ulaşır. Arkasından hayır hasenat yapın, sadaka yapın. Sadaka-i cariye ölümsüzdür. Yaptığınız dualar da onlara ulaşacak. Hayırlı bir evlat yetiştiğiniz zaman, hayırlı evlat olduğunuz zaman zaten onlar sevabını alıyorlar kardeşim.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Sağlık, afiyet diliyorum.
Allah başımızdan eksik etmesin sizi hocam. Çok sağ olun.
Amin, amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.